Evet, tekrar dönelim deprem bölgesine. Bakın. Şimdi biliyorsunuz deprem olduktan sonra depremin en fazla hasar verdiği iki ilimizden bir tanesi Hatay. Şimdi Hatay ilimizin bir özelliği var. Hatay gerçekten pek çok dinin kesiştiği, pek çok toplumun, pek çok uygarlığın kesiştiği, pek çok tarihi eserin bulunduğu, işte kilisenin, sinagogun, caminin bir arada olduğu bir şehir. Özellikle Antakya bölgesi. Şimdi bu bölgede büyük bir yıkım var. Geçtiğimiz programlarda İskenderun'a gelen İspanyol askerlerinin niye hemen orada bir kiliseye gittiğini sizlere özel olarak anlatmıştık. Bundan hemen önceki Cuma, hangi gün? Cuma günü akşam yayınımızda değil mi? Cuma günü akşam yayınımızda hangi tarikatın nasıl o bölgede etkin olduğunu vesaire arka planıyla anlatmıştık. Şimdi efendim tarihi Antakya Sinagogu'nda tabii ciddi hasar var deprem sonrasında. Şimdi bu İsrailli askerler geliyorlar. Nasıl İspanyollar hemen ilk işi gücü bırakıp İskenderun'a inip oradan doğruca Latin Kilisesi'ne geçtikleri gibi bu herhalde bu kadar işin gücün arasında o kadar insanlar ölüyor. Can hıraş biçimde insanlar yardım istiyor. Büyük bir can pazarı yaşanıyor ama herhalde diye düşünüyorum başka işi yok bu İsrailli arama kurtarma ekibinin, tırnak içinde arama kurtarma ekibinin. Bunlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar Antakya Sinagogu'na. Ve Antakya Sinagogu'ndan tarihi Ester parşömenini alıyorlar ve hop İsrail'e gidiyorlar. Ve İsrail'in en önemli haber sitelerinden biri Ynet News. Bunu haber şeklinde veriyor. Diyor ki işte Antakya'daki büyük depremden sağlam biçimde çıktı. Ester parşömeni ve İsrail'e getirildi. Tabi bu olay İsrail'de haber oluyor. İsrail'de haber olduktan sonra Twitter'da yayılınca bu Türkiye'den paylaşımlar vesaire derken ortalık karışıyor. Ortalık karıştıktan sonra ne oluyor efendim? Hemen hop parşömen tekrar geliyor Türkiye'ye. Bakın, Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye geliyor ve Türkiye Musevileri Türk Yahudi toplumu hahambaşılığına efendim teslim ediliyor parşömen. Şimdi Türk Yahudi toplumu sosyal medya hesabından bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki ilgili Ester parşömeni İsrail'den teslim alınıp hahambaşılığımızda muhafaza altındadır. Antakya sinagogumuzun tadili sonrası yuvasına dönecektir. Saygılarımızla. Çünkü tepki çok büyük, infial var. Ne diyor? İsrail'den teslim aldık diyor. Hahambaşılığımızda muhafaza altında, Antakya sinagogumuzun tadili sonrasında yuvasına dönecek. Yani işte Antakya sinagoguna dönecek. Şimdi tabii bunu şöyle şunu sormak lazım. Yani İsrail eğer büyük bir infial olmasaydı o parşömen İsrail'den buraya geri gelecek miydi bir kere? Ben bunu çok merak ediyorum. Hayır, geri gelecektiyse yani madem hahambaşılığa bunu teslim edecektiniz, niye götürdünüz İsrail'e kadar bu tarihi parşömeni? Yani buldun, tamam. İsrailli tırnak içinde arama kurtarma ekipleri bunlar. Hani buldun tarihi parşömeni, hemen hemen temasa geçeceksin buradaki Türk hahambaşıyla, hahambaşılıkla ve onlara teslim edeceksin. Ya bunu İsrail'e kadar kilometrelerce götürmenin falan ne manası var? Götürdün, geri getirdin. Niye? Sebep? Burada böyle bir infial olmasaydı getirecek miydiniz? Şimdi tabii ben bunu merak edince aradım bu şeyi. Türk Yahudi toplumu hahambaşılığını. Cevap veren yok arkadaşlar. Zaten enteresan. Bu Türk Yahudi toplumunun resmi bir internet sitesi falan da var. Ama orada hiç telefon telefon bir şey bulamıyorsunuz. Başka yerlerden bulduk. Aradık. Açan yok. Bu sefer prosedürü merak etmeye başladım. Yani nasıl oluyor bu? Yani niye onlara teslim ediyorlar diye. Bu kez de eski Kültür Bakanlarımızdan Fikri Sağlar'ı aradım. Fikri Bey'le görüştüm. Konuyu anlattım. Dedim ki ya hani haberiniz var mıdır yok mudur bilmiyorum ama hani durum böyle böyle. Hani bu şimdi bu tip parşömenler işte azınlıkların işte bir Yahudi sinagogundaysa azınlık hakları gereği işte onların kontrolünde mi oluyor? Yani bunun yoksa yurt dışına çıkması normal mi dediğimde bana şunu söyledi. Yani onların kontrolünde olur. Ancak dedi, şimdi bu tip tarihi işte önemi olan tarihsel objeler, belgeler tarihi dediğim gibi şey olduğu için tarihi eser statüsünde olduğu için mutlak surette ama mutlak surette Kültür Bakanlığı'nda envanterde kaydı bulunur dedi. Dedim ki o zaman ya Kültür Bakanlığı kaydında envanteri bulunuyorsa dolayısıyla devletin kayıtlarına geçmiş oluyor. Peki devletin kayıtlarında olup Türkiye'deki azınlıkların kontrolüne bırakılmış ama devlet kaydına geçirilmiş. Tarihi envanter olarak devlet kaydına geçirilmiş bir tarihi belgenin deprem esnasında o kaosta insanlar can pazarındayken alınıp İsrail'e götürülmesi normal mi? Nasıl götürülür dediğimde bana çok çarpıcı bir cevap verdi Fikri Bey. Dedi ki eğer güçlü ve kimlikli bir devlet değilseniz gelirler istedikleri gibi alırlar, istedikleri gibi götürürler. Büyük bir toplumsal tepki olmasaydı da kolay kolay getirmezler. Yani ve bir de arkadaşlar biz bunun haberini yaptık. Daha sonra işte Fikri Bey'le yaptığımız görüşmeyi de yazdık vesaire. Şimdi bunun altına tabii bunu Twitter'da paylaştığımızda gelen arkadaşların yorumlarına baktım bazılarına. Ya arkadaş neymiş efendim? İşte ülkemizden 300 tane insan kurtaran işte İsrailliler hakkında kötüleyici şeylermiş bu yaptıklarımız. Yapmamalıymışız. Bizim yaptığımız yakışıyor muymuş? Adamlar bir parşömen almış çok muymuş? Ya kafayı mı yediniz abi? O zaman sizin bu zaten geri getirilmiş. Ne olacakmış? Yani gitsin tadilat olduktan sonra geri gelirmiş. Ya abi siz iyi misiniz ya? Ya bıktık biz bu sizin romantik hümanistliğinizden falan. Bu kadar da yeter ya. Ya yeter abi. Ya biraz da şu vatanın, milletin değerlerine, tarihine, kültürüne saygınız olsun ya. O zaman iyi güzel. Tamam adam yardıma geldi diye senin bütün buradaki tarihi eserlerini, şununu, bununu falanını, fişmekanını alsın alsın götürsün abi. Alsın alsın götürsün. Hiçbir şey demeyelim biz. Hiçbir şey demeyelim. Yani sen bu coğrafyada yaşayan sadece işte tarihi eser olarak düşündüğünde sadece Türklere ait şeylerin mi bize ait olduğunu ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin işte biraz geçmişine ait şeyler mi bize ait olduğunu düşünüyorsun? Hayır arkadaş. Bu coğrafyanın yeri de üstü de bize ait. O zaman tamam Hititlere ait tarihi eserleri falan da alsınlar alsınlar götürsünler. Sizin bu mantığınıza göre her şeyi alıp götürebilirler. Neymiş efendim? 300 tane adam çıkarmışlar ya.
Ya bu yaptıkları iyilik bizim ülkemizde insanlar can pazarındayken gelip oradan parşömeni alıp Tel Aviv'e götürmeleri gerçeğini değiştirmiyor. Bu bir skandaldır abi. Ne diyor? Bu ülkede Kültür Bakanlığı yapmış bir isim. Ne diyor? Tamam, kontrolü onlarda olabilir. Azınlıklara göre diyor. Kontrolü onlarda olabilir. Sinagoga ait olduğu için ama diyor tarihi eser statüsünde. Dolayısıyla Kültür Bakanlığı'nın envanterinde, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti envanterinde kardeşim bu. Yeter ya, sizin bu hümanistliğinizden bıktık arkadaş ya. Nedir bu ya? Biraz da ulusal hassasiyetiniz olsun ya. Biraz da kendi ulusunuzun, kendi devletinizin değerleri için hassasiyet gösterin. Ön yargılı davranıyormuşuz da, şöyle yapıyormuşuz da böyle yapıyor. Ne ön yargısı? Tekrar soruyorum arkadaş. Madem o kadar iyi niyetliler diyorum. Bu parşömeni buldun. Hahambaşı'ya bugün getirip Tel Aviv'den geri getirip binlerce kilometreden vermeyi biliyorsunuz. Ortaya çıktığı için. Tepki ortaya çıktığı için. Durum ortaya çıktığı için. Çünkü o elinizdeki tarihi parşömen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi envanterinde kayıtlı. Yarın bir yerde çıkarsa ne olacak? Deprem zamanı gitmiş oldu, ortaya çıkar. Skandal olur. Ne getirmek durumunda kaldı. Madem diyorum bu kadar iyi niyetliydiniz ya. Bulur bulmaz. Hahambaşı burada. Bak nasıl buldunuz hemen 2 dakikada. Hemen Türkiye'de haberi verin. Teslim edin, tamam. Olay bitsin. Yok ya yok, Allah belamı versin. İnsan kafayı yememek için kendisini zor tutuyor ya. Bunlara göre bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Bunun adını da entelektüellik, dünya vatandaşı olma, hümanizma. Yok arkadaş öyle bir şey. Yok. Yok öyle bir şey. Ya biraz mantıklı olun ya. Oturmuş bir de bana ahkam kesiyor. Evet efendim, evet, sinirlerimizi bozmadan bitirmek mümkün değil. Şimdi gelelim buyurun. Depremdeki bu müteahhitlerimize. Evet.